Aylıkları 10 bine tamamlanacak ve Ocak'ta almadıkları farkı Şubat'ın ilk haftası alacaklar. Orada kafalarının karışmaması gerekiyor. Herkes en düşük SSK Bağkurlu alacağı maaş 10 bin lira. Ama burada tabii 10 bin lira aylığın alım gücünün düşük olmasından öte İrem Hanım, emekli aylıklarının baştan sona yenilenmesi lazım. Bizim şu an yaşadığımız sıkıntının asıl temeli sadece enflasyon değil, 2008'de gelen 5510 sayılı kanun. Yani emekliye bir düzenleme yapacaklarsa, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla emekli yılı ilan edildiyse, nasıl 2000 öncesine intibak verildiyse, 2000 sonrası emeklilere de bir intibak verilmesi, bir seyyanen zam verilmesi gerekiyor. Çünkü 10 bin lira hakikaten bu kadar açlık sınırının, yoksulluk sınırının her mecrada açıklandığı yerde 10 bin lira ile emekli aylığı olmaz yani. Çünkü enflasyon da biliyorsunuz ilk 6 ayda 2024'te yüksek. Mayıs'tan sonra düşmesi planlanıyor. Enflasyonun düşmesi demek de şu demek değil, fiyatlar aşağıya gelecek değil. Sadece artış hızı düşecek. Yani kimse 10 liraya aldığı bir şeyi Şubat'ta, Mart'ta 8 liraya, 7 liraya almayacak ki. Sadece artış oranı düşecek. Enflasyonun düşmesinden bizim anlayacağımız şey o. O yüzden ben de bir emekli olarak 2019'dan beri emekliyim. Emeklilerin temel sorunu 2008'de 5510 sayılı kanunla gelen aylık bağlama oranlarının düşürülmesi ve Türkiye'nin gelişmişlik hızından verilen payın %100'den %30'a düşürülmesi. Bakın İrem Hanım, 2008 öncesi SSK'dan emekli olan birisi, 2008'den önce emekli olan bir sigorta işçisi Ocak 2024'ten itibaren 11.367 lira alacak. Aynı kişi yine SSK'dan emekli, 2008 sonrası emekli olduysa 4103 lira aylığı 10.000'e tamamlanacak. Şimdi arada bu kadar fark olur mu? İkisi de aynı günleri yatırmış, aynı sürelerde çalışmış. Biri 2008 öncesi emekli olmuş, biri 2008 sonrası emekli olmuş. Emekliler arasındaki bu yasal düzenlemelerdeki haksızlıklar, yapılan bütün çalışmalar 2008'de reform diye bize anlatılan 5510 sayılı kanun içinde gizli. Sadece bir satır maddeyle bunu değiştirebilirler. Ama bizim Ocak ayından Temmuz'a kadar, yani emeklilere bir daha enflasyon farkı verinceye kadar tüm emeklilere hiç ayrım yapmadan seyyanen zam vermeleri gerekiyor. Ben Cumhurbaşkanımızın da bunu vereceğini düşünüyorum. Mart seçimlerinden
Tam da onu soracaktım ben. Şimdi onunla ilgili de bir kulis var. Emekli maaşları ile ilgili. En düşük emekli aylığı seçim öncesi 14-17 bin lira olabilir şeklinde bir kulis. Sizin de beklentiniz bu yönde mi? Gördünüz mü siz onu?
kesinlikle bu yönde. Çünkü bakın şöyle, uzunca bir süredir sizin yayınlarınızda da söyledik daha önce. Yani Sözcü TV'nin Aralık sonu yayınlarında da bahsettik.
Evet.
Şimdi bizim Cumhurbaşkanımız seçim konusunda oldukça başarılı. Geçen sene de biliyorsunuz Mart seçimlerinden önce en düşük aylığı ilk önce Aralık 2020'de 22'de 3500'den 5500'e çıkarmıştı. Sonra hiç zamanı, yani emekli zamlarının olması gündemde değildi. Yılda biliyorsunuz 2 defa artıyor. Mart ayında bir anda seçim öncesi en düşük aylığı 7500'e taşıdı. Şimdi de en düşük aylığı en az asgari ücret seviyesine getirecekler. O yüzden de Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki bu yılı emekliler yılı ilan ediyorum. Bunu nasıl dağıtacak, nasıl verecek bilmiyorum. Ama sokağa çıkan tüm şu anda belediye başkan adaylarına ilk söylenen şey emekli aylıklarıyla geçinemiyoruz. Bu baskı devam ederse, ki biliyorsunuz her hafta anketler yaptırıyorlar. Bu baskı devam ederse O zaman asgari ücret düzeyinde bir emekli aylığıyla karşılaşacağız. Bu yine
Sayın Ete, emekli nasıl geçinsin ki? Asgari ücretli geçinemiyor zaten. Yani az önce Gülnur bir pazar haberi yapmış. Emeklilerle pazarı geziyor. Zeytinin kilosu 250 lira. Zeytin. Yani zeytin 250 lira olur mu? Peynir. Peynir neredeyse 300 lira. Bir maydanoz alıyorsunuz kaç lira? Yani eskiden işte çıkılırdı hafta sonu özellikle çoğu kişi bir balık günü yapardı. Balık alırdı. Yanına salata malzemesi alırdı. Artık hayal oldu böyle şeyler, ailelerin toplanması. Ankara'da mesela simit fiyatı bugünden itibaren 15 lirayı buldu. İstanbul içinde mesela an meselesi. Ve taksit taksit gelen bir zam var.
Bu tamamen seçim planı olarak uygulanıyor. Doğru bir şey yapılmıyor çünkü emekli bundan çok mutsuz. Ne alacağını ne vereceğini bilmek istiyor. Ama bir politika haline geldi. Bir düzenleme tekrar gelecek. Çünkü bakın önümüzdeki biz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs enflasyon rakamları yine yüksek çıkacak. Yani biz 10 bin lirayla zaten şu anda geçinemiyoruz. Eğer bir düzenleme yapılmazsa hakikaten seçimde herkes kendi iyice tepkilerini ortaya koyar. Bunu da bildikleri için seçim öncesi kesinlikle bir düzenleme daha gelecek. Benim bununla ilgili en ufak bir tereddütüm yok. Sadece bu düzenleme yeniden bir adaletsizlik, yeniden bir eşitsizlik, yeniden bir memnuniyetsizlik yaratmaması için bu sefer doğru, eksiksiz ve emeklinin ihtiyaçlarını karşılayacak bir düzenleme olması lazım. 10 bin lira.
Tam da onu diyecektim. Eğer şimdi yaptıkları gibi bir düzenleme olursa Mart öncesinde de, yani 31 Mart seçimleri öncesinde biz yine yeni bir adaletsizliği ve eşitsizliği konuşacağız sizlerle.
Evet, bu konuda eğer bir düzenleme, doğru düzgün bir düzenleme yapılmazsa, intibak, seyyanen zam gibi köklü bir değişiklik yapılmayıp sadece en düşük aylığı arttırıyoruz diye bir açıklama yaparlarsa o zaman yine emeklinin tepkisi devam edecek. Çünkü herkes çalıştığı gün kadar ödediği prime esas kazanca göre emekli aylık almak istiyor. Sadece 4 milyon emeklinin en düşük aylığını bir seviyeye getirmeniz diğerlerini de mutsuz edecektir. Toplam 13 milyon 700 bin emeklimiz var. 16 milyonun 13 bin 700'ü kendi emekliliğiyle emekli olanlar. Çalışan memurla memur emeklisi arasındaki fark da çok açıldı. Bu şekilde olunca memur emekli olmak istemiyor. Biliyorsunuz onlara bir seyyanen zam vermişlerdi. Aslında memur emeklilerine de vereceklerdi. SSK Bağkur emeklisi ister diye vermediler. O yüzden mutlaka bu seyyanen zam seçim öncesi gelecek. Tüm emeklilere gelmesini diliyoruz. En düşük aylığa gelirse yine bir eşitsizlik, yine bir adaletsizlik söz konusu olacak. Alım gücünün düşüklüğü zaten iktidar tarafından da kabul edilen bir şey. Hiçbir zaman bunu inkar etmiyorlar. Hatta belediye başkanı adayları da biraz evvel Ankara'da biliyorsunuz konuşması olmuş. Sanki bir başkası yıllardır ülkeyi yönetmişmiş gibi emekli aylıkları düşük diyorlar. Düşük çünkü 2008'de siz reform adı altında bir düzenleme yapıp emeklilerin hak ettiği aylığı almasına geçen yıllar içerisinde engel oldunuz. Yani bu bir yanlış.
Düşük çünkü emekli maaşı hesaplama yöntemi değişti. Ve bu yöntem değiştiği için biz şu an bu durumdayız aslında.
Evet,
Peki bu yöntemi sizce değiştirirler mi bir kez daha? Çünkü bu son dönemde çok fazla dile getirilmeye başlandı. Bu arada şunu da sormak isterim. Bir izleyicimiz paylaşmış, yazmış. Bayram Ölçer demiş ki İrem Hanım, geçen Temmuz'da memurlara verilen 8077 TL seyyanen artış emekli memura verilmedi. Bunu da lütfen gündeme taşıyın.
Biraz evvel söylediğim oydu. Memur emeklilerine bunu vermediler. SSK ve Bağkur emeklileri de aynı tepki gösterir diye. Ama bu sefer seyyanen zammı mutlaka bütün emeklilere ayrım göstermeksizin verecekler. Seyyanen bir zam. Hemen sonrasında da meclisin böyle çorba haline gelen, yamalı bohçaya dönen bu emekli maaşı hesaplama sisteminde gerçekten doğru, eksiksiz, eşit ve adil bir düzenlemenin yapılması lazım. Çünkü herkes ne kadar yatırdıysa, ne kadar sistemde kaldıysa onun karşılığını almak istiyor. Yani bütün hepsini tek bir maaşla eşitlerseniz bu olmaz. Şimdi en düşük aylığı 17 bine çıkardığınızda bu sefer en düşük aylığı alan kişi sayısı 4 milyondan 8 milyona çıkacak. Herkes 17 bin lira para alacak. Bu sefer de yüksek yatıranla düşük yatıran arasındaki fark çok açılacak. Kayıt dışına iteceğiz. Sigorta mantığı bu şekilde çalışmaz. Aktüerya sistemi bu şekilde çalışmaz. O yüzden aslında şu an yapılacak tek şey 2008'de getirdikleri emeklinin cebinden alınan paranın iadesi için o yasanın maddesinin ortadan kaldırılması. Biz 2008 öncesine dönersek zaten en düşük aylık 17 bin lira olacak.
Evet. Peki. Peki çok teşekkür ederim Sayın Ete. Söylemek istediğiniz başka bir şey varsa son cümlelerinizi alabilirim.
İrem Hanım, emekliler hem Twitter'da hem sosyal medyada hem de sağ olun sizin sayenizde televizyonlarda ses getirdiler. Şu an bizim ülkemiz güçlü bir ülke. Bütçede para yok. Açıklamaları doğru açıklamalar değil. Sadece bütçedeki bu paradan kimlerin pay alacağı kararı mecliste ve Cumhurbaşkanımızda. Dolayısıyla emekliler lütfen taleplerinizi her yerde, sokakta, yolda, çevrenizde, belediye başkan adaylarının karşısına geldiğinde bunları gündeme getirmelerini söylüyorum. Eğer bu gündeme gelirse aylıkta yeni bir düzenleme Mart seçimleri öncesi mutlaka gelecek.
Peki çok teşekkür ederim. Güzel bir pazar dilerim sizlere.